Göçü göçü. Eyvallah, bay bay. Evet, Martvili, Martvili de ee, neydi bunun adı? Kano. Müco selam ver.
Yavaş gidelim, acele etmeyin.
Tamam, gerçi akıntı götürüyor değil mi artık? İyi.
Yo.
İstersen selam ver. İsim neydi abi senin?
Gia.
Ziya.
Türkiye'de Ziya derler.
Ziya he. Abi on yedi sene Türkiye'de yaşamış ya. Yine de hala gidiyorsun. Devam da ediyorsun. Vallahi Türkçen çok iyi ama. İyi denk geldin. Yoksa biz o abiyle işimiz biraz... Ben de aleykümselam.
Selam olsun Türkiye'ye.
İzleyen olursa buradan Ziya, Ziya abinin Martvili'den. İyi güzel ama rota çok yormadı. Şu akıntıya devam edecek olsak ben diyecektim benim kollar burayı kaldırmaz diyecektim ama. Buraya kendi kanosunu alıp gelen girebiliyor mu abi?
Nasıl?
Ya mesela ben kendi özel kanom var şişme. Gelip şey yapabiliyor muyum?
Yok.
Yok değil mi? Yasak. O Edirne'deki yerde girebiliyorsun herhalde. Longos. Güzel.
Ha, olabilir, bilmiyorum. Onu hiç görmedim ki. Kendi kanısını. Ama gidebilir yani, orası çok sıkıntı değil. Şey çünkü boşta.
İyi, yorulmadık. Bir de yürürüz. Ondan sonra bir kamp yeri bakarız. Market var.
Şu marketten sonra marketin orada sağ yapma.
Aşağı indim, market var.
Marketi geçtikten sonra ilk sağ yap.
Tamam.
İlk sağ yaptığın sonra aşağı köye giriyorsun.
Tamam.
Köye girdikten sonra köprü var. Köprü geçiyorsun.
Tamam.
Ee, sol yapıyorsun.
Köprüden sonra sol. Köyden sonra sol.
Köprüden sonra sol yapıyorsun. Ondan sonra orada şey var. Ee, Tamam. Mısır falan var.
Tarla yani tarla.
Tarla var. Heh. Ama orada boş arazi var. Yanında da ırmak var.
Tamam.
Orada kamp yapıyorlar.
Tamam. Yap, yapan varsa iyi. Biz de öyle bir yer arıyoruz.
Evet, kamp da yapıyorlar orada.
Tamam.
İki kimse karışmaz bir şey.
Tamam.
Çok sağ olasın.
Teşekkürler abi.
Yolunuz açık olsun. Kolay gelsin.
Şeyde <laughs> hesap.
Benim evde o tarafta.
Tamam. Tamam.
Evet, Martvili'den günaydın. Yağmurun altında kamp sonucu kaçıyoruz. Yüce kardeşim toplanıyor.
Seni bırakıyorum. Anahtarı da al.
Şöyle her taraf su bastı abi. Biliyorduk ama mecburduk. Burada çok konaklama imkanı yoktu. Burada bir abinin arazisinde kamp yaptık. Rica ettik. En azından etrafı çevrili. Güzeldi. Ama işte yağmur. Mesela şuralarda dün su yoktu. Şu kısımda su yoktu. Adam zaten uyardı. Arabayı buraya koymayın dedi. Böyle su getirir dedi. Böyle yılkı atları eşliğinde şurada atlar vardı. Şimdi yok ama böyle bir kamp. Şimdi yağmurdan kaçabilirsek bakalım. Devam edeceğiz. Tiflis'e doğru. Bunda da yaşayan var mı acaba?
Var.
Köpek geliyor. Ama seveceğim bir şeye benziyor inşallah.
Köpek çok tatlı.
Böyle bir Sovyet binası geziyoruz. Videoyu da açayım da başımıza bir şey gelirse kaydı olsun. Sovyet binası.
Ya hep bu Resident Evil izlemenin şeyleri.
He, valla korku filmi çekilecek yer tam. Bence bunda yaşayan yok ya. Bu binayı değerlendirmemeleri de çok saçma. Baya güzel bir bina ama böyle atıl.
Avlusu var güzel.
Avlusunu artık orman ele geçirmiş. Kim bilir nasıl hayvanlar <laughs> yaşıyordur orada şu an. Bunda yaşayan yok zaten. Burada köpek bağlasam durmaz derler ama köpek duruyor aslında.
Bu su şey gibi olmuş, şelale gibi olmuş ha.
Pijamalarımla.
Aşağıdan bir daha çekeyim. Aralara girecek mi? Hadi ben de bakayım şöyle bir. Şuradan bir göz gezdireyim. Ben uçakta yeni var bir şey yapıyorlardı falan.
Ha?
O araba bir şey bekliyordu. Şaka maka. Olabilirler. Oh, anasını. Küçük mü? Hayır, köpekse sahibi de vardır. Ee,
Ya şey çok aa, yıkık da orası.
bu arada gidebilirsin, ben beklerim. Ya şey.
Evet, kö- köpeğin olduğu tarafa girmem. Yani köpeğe zarar verebilirim.
Ama işte küçük köpek neden burada, anladın mı? Yani o da saçma.
Ha, sahibi vardı. Ya ben o daha önce o YouTube'da izlediğim videoda
İçine giriyorlar mı?
kız içine giriyor, orada birileriyle oturuyor, şey ediyor. Hani çay kahve mi bir şeyler içiyor.
Bu mu acaba? Ama ama.
O bu, o bu. Bu.
Burada oturanlarla ha?
Ha.
Kız tek başına mı?
Bir arkadaşı daha vardı. Onunla beraber böyle geziyor.
Bu da mı kız?
Yok.
Vallahi cesaret. Biz anca böyle dışarıdan çekeriz. İçine giremem. Bir de dışarıda araba bekliyor. O da sıkıntı yani. Adamlar orada arabanın içinde bekliyor.
Geldi.
Niye içinde bekliyor? Birilerini buraya bırakmış bir şey bekliyor olabilirler. Tehlikeli. O yüzden bu kadar.